Güney yarımkürede kış. Biraz marul var. Bir iki bir şey aldım ekmek için, daha sonra ekeceğim. Frambuazlar kış olduğu için dinleniyor. Marullar çok güzel büyüyor. Geçtiğimiz hafta 45 tane alabalığı <laughs> 45 tane alabalığı koyduk. Şu anda içerideler. Her sabah besleniyorlar. Biraz daha bir şeyler ekeceğim. Ispanak, kışlık ıspanak ekeceğim ve pırasa aldım. Bu sene bir pırasa deneyeyim. Aquaponikte, ırımtüzende. Sarı yapışkanlı tuzakları görüyorsunuz. Aslında bunların üzerinde bir sürü beyaz sinek vardı. Beyaz sinekler gözükmüyorlar şu anda. Buraya yapışmış. Baby sineği topluyor. Soğuklarda da herhalde beyaz sinekler gitti. Şu anda hiç gözükmüyor hiçbir yerde. Şurada biraz var. Arada bir rahatsız etmek gerekiyor bunları. Güzel büyümeler gözüküyor. Biraz sarımsak ektim belki. Sarımsaklar bakalım nasıl büyüyecek bu sistemde. Kolay gelsin.